Beni tut ya bırak ya da öp be dudak, ne şeker bu yanak, iki serserinin, iki genç bir sokak, Delilik ya da aşk, güzelim bana bak, ikisine kabulüm.
Aşkım.
Beni tut derinden dön elinden, senin olsun güzelim. Dilinden dilinden çak. Beni tut ya bırak ya da öp be dudak, ne şeker bu yanak, ben o serserinin, iki genç bir sokak, delilik ya da aşk. Oh, nefesim gitti. İkisine kabulüm. Beni tut ya da bırak ya da öp be dudak. Hadi kızlar. Çak. Çak koş çak. Haydi takla atalım. Hoppa. Tekrar tekrar tekrar.
Abla, siz burada oynuyor musunuz yoksa dans mı ediyorsunuz belli değil.
İkisini yapıyoruz. Aferin sana.
Bir tut, ben de paranı da atacağım. Abla tut, ben de para.
Çek diyen mi var?
Video buraya kadar da arkadaşlar, bitti.